Çok tarihi bir gündeyiz şu anda gerçekten ülkemiz için. Terörsüz Türkiye sürecinin en önemli aşamalarından biri bugün gerçekleşiyor. Silahların bırakılması ile ilgili konu bugün gündem ve özellikle kırk yıldan fazla ülkemizin gelişmesinin, kalkınmasının önünde en büyük engel olarak duran terör belasından kurtuluyoruz. Bu Cumhuriyet tarihimiz için, ülkemiz tarihi için, milletimizin huzur ve güvenliği için, birlik ve beraberliğimiz için çok önemli bir gün ve inşallah bundan sonra Türkiye yüzyılına başladığımız bu anlamlı zaman diliminde terörsüz bir şekilde Türkiye yoluna devam ettiğinde dünyanın en güçlü ülkelerinden biri olmaması için hiçbir sebep yok. Bugün bin yıllık kardeşliğimize vurulan hançer çıkarılıyor. Maalesef bu hançer saplandığında büyük bir sıkıntıya girmiştik. Milletimiz çok huzursuz olmuştu. Özellikle Kürt kökenli vatandaşlarımız. Bölgede en çok sıkıntıyı onlar çekti. O bölgenin kalkınmasının, gelişmesinin önünde engel olarak durdu terör örgütü maalesef. Tabii sadece ekonomik gelişme ve kalkınmanın önünde engel değil, aynı zamanda birlik ve beraberliğimize de vurulan bir hançerdi.